He, pardon. Bunu alayım o zaman. Tamam tamam.
Ordu'da bir bebek, tıpta beş binde bir görülen hastalıkla yemek borusu olmadan doğdu. Samsun'da çocuk cerrahisi uzman operatör Doktor Ayşe Bahar Edirne tarafından yapılan trakeoözofajal fistül ve özofagus atrezisi işlemleri ile bebeğin mideden solunum yollarına olan bağları kesildi. Ardından bebeğin midesi yukarı çekilerek yemek borusu yapıldı. Bebeğin hayatı, yapılan bu acil cerrahi işlem ile kurtarıldı. Ordu'da yaşayan Özcan ve Özgül Öztürk çiftinin ikinci bebekleri olan İsmail Asil Öztürk yemek borusu olmadan dünyaya geldi. İki gün içinde ameliyat olması gereken bebeği acil ameliyata alan E-Çocuk Cerrahisi uzman operatör Doktor Ayşe Bahar Edirne, bebeğe yeni bir yemek borusu yaptı. Tedavi edilen bebek beslenmeye ve kilo almaya başladı.
Yoğun bakım ekibimiz e, bebeğimizi kabul etti. Bir gün içinde gerekli tetkikleri yapıldıktan sonra da e, ameliyatını gerçekleştirdik. E, başarılı bir ameliyat sonrası, yani postop dönemden sonra bir hafta sonra beslemeye başladık. onuncu günde de full besledikten sonra iki hafta içinde ailemize e, gönderdik bebeğimizi, verdik. Şimdi gördüğünüz gibi kontrole geldiler. Her şey yolunda.
Zor bir süreçti. İlk duyduğumuzda hani yıkıldık resmen, kendi çocuğumuzu kucağımıza almamı, almayı beklerken güzel bir operasyon sonucunda artık çocuğumuzu kucağımıza alabildik. Çok teşekkürler.
Fazla da biraz.